Antalya Haberler Merkezi'nden merhabalar sevgili seyirciler. Evet, bugünkü konuğum Muratpaşa Belediyesi Bağımsız Meclis Üyesi Sayın Mahmut Yıldırım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Efendim, sizi tekrar böyle sağlıklı ve neşeli görmekten çok mutluyuz. Çünkü bir ara bir rahatsızdınız. Sizi de ziyarete gelmiştik. Hemen iyileşince stüdyomuza da bekliyoruz dedik. Sözünüzü tuttunuz, geldiniz. Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. O ziyaretinde beni çok güzel onurlandırdınız. Dolayısıyla ziyaretinizden eşim, ailece mutlu olduk. Onun için söz vermiştim. Şu anda buradayım. Buyurun.
Evet, epey bir zaman siyasetten hani bilmiyorum ne kadar uzak kalabildiniz ama takip ediyordunuz mutlaka Antalya'daki gelişmeleri ve Türkiye'deki gelişmeleri. Şu anda biraz kısaca Türkiye'deki gelişmelerin Antalya'ya yansımalarıyla ilgili biraz konuşup ondan sonra Antalya ve Muratpaşa ilçesine, sizin sorumlu alanınız olan Muratpaşa ilçesine ineceğiz. Ama Türkiye dış komşular ve siyaset, Rusya pazarının Antalya sirayet ettiği bu kötü günler ve dükkanların, işyerlerinin birebir artık yavaş yavaş kapandığını görüyoruz. Herkes çok kötü durumda. Bununla ilgili fikirlerinizi almak istiyorum.
Ben öncelikle Ankara'da üst üste gelen can kaybımızın tüm insanların üzüntülü olması dolayısıyla ülkemizin başı sağ olsun. Her zaman tepkimiz serttir bu konuda. Hepimiz üzüntülüyüz. Her gün televizyonlara baktığımız zaman onlar ağladıkça bizler de ağlıyoruz. Türkiye'de siyaset halkla bütünleşmediği için herkes bir tedirginlik içerisinde. Bütün millet, Türk milleti her zaman birlik ve beraberliği, yeri geldiği zaman dayanışmayı göstermiştir. Siyaseti bir kenara bırakmıştır. Bugün partilerimiz de zaten birleşerek bir bildiriyle kamuoyunu rahatlattığı düşüncesindeyim.
Evet. Peki Antalya'da ekonomi anlamda bir bir iş yerleri kapanıyor ve bu konuda çok ciddi bir şekilde bir ay veya iki ay içerisinde biz bunların hani felaket tellallığını yapmak istemiyoruz ama maalesef çok iyi markalar da iş yerlerini kapatmaya başladı. Onların üzücü olsa da haberlerini veriyoruz bazen. Bununla ilgili Antalya nasıl bu krizi atlatır?
Tabii sizler de takdir edersiniz ki ihracatlar konumu çok önemli. Türkiye'deki mahsullerin dışarıya gitmemesi vatandaşı ticarette birbirine tamamen bağlı olan bir konudur. Mutlaka komşu ülkelerle bütünleşerek yeniden kapıların açılmasını, yeniden o birlik ve beraberliği, o komşu ilişkilerini geliştirerek devlet politikasını ve vatandaşı rahatlatacak diye düşünüyorum.
Evet. Peki Antalya'nın Muratpaşa ilçesi çok sayılı büyük ilçelerden birisi. Türkiye genelinde nüfus oranında en yüksek ilçelerden birisi. Muratpaşa Belediyesi ile ilgili geçenlerde eski bir CHP'li milletvekili Sayın Yıldıray Sapan'ın ipe sapa gelmez birçok 13 maddelik bir bana göre saçma sapan ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne işte Sayın Ümit Uysal'la ilgili vermiş olduğu şikayetler ve işte görevden alınsın filan falan gibi laflar ki kendisi bildiğim kadarıyla alındı görevden. Bunu nedir bu savaş? Siz Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinden gelen biri olarak şu anda bağımsız bir meclis üyesiniz ama bu uğurda en eski CHP'li üyelerden birisiniz. Disiplin Kurulu Başkanlığı yapmış birisiniz. O yüzden Sayın Ümit Uysal'ı da Sayın Yıldıray Sapan'ı da hani çok çok gençlik yıllarından siyaset yaparkenden tanıyorsunuz. Niçin böyle bir savaşa ihtiyaç duydu Yıldıray Sapan? Neden böyle saçma sapan işlere başvurdu?
Çok isabetli bir noktadan başladınız. Her ikisini de çok yakın tanıyan birisiyim. Tabii şu anda birisi milletvekili, ilçe başkanı yaptı, diğeri de il başkanı ve şu anda belediye başkanı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin temsil hakkı şu anda Ümit Uysal başkanımız. Sayın Yıldıray Sapan'ın doğrudan genel merkeze böyle bir yazıyı göndererek ki özellikle internetten daha çok eleştiri yapması tabii ki tüzük hükümleri açık, suçtur. Oturup konuşmaktan başka bir çözüm yoktur. Bence partiyi tabana daha çok vurma gibi kamuoyunda Cumhuriyet Halk Partilerinin birbirine düşmesi kadar kötü bir şey yoktur. Bundan Cumhuriyet Halk Partisi kazanç sağlamıyor. Aksine kamuoyunda Cumhuriyet Halk Partisi gittikçe erimeye başlıyor. Bu anlamda Sayın Yıldıray Sapan'ın doğrudan tüzüğü mutlaka bilir, milletvekilidir. Tüzüğü iyi bilir ama doğrudan böyle kamuoyu oluşturarak Ankara Genel Merkez'e göndermesini onun takdirine bırakıyorum.
Peki yani neden yapıyor? Biz bu soruları da sormak istiyoruz. Biz çünkü şunu söyledik, milletvekili olamadı, onun için yapıyor diyoruz. Yani bunun altında yani bu mu yatıyor yoksa bizim bilmediğimiz başka sebepler mi var?
Şimdi mutlaka Antalya rant yeri. Herkes bir yerlerden bir rant peşine düşüyor. Düşmemesi mümkün değil. Bu anlamda Sayın Yıldıray Sapan'ın hele hele ilçe başkanlığı yapıp, milletvekilliğini yapıp böyle bir konunun partinin tüzüklerini çok iyi bilmesi gerekirken böyle bir şeye tevessül etmesini ben çok hoşgörüyle karşılamıyorum. Ancak tabii Sayın Başkan da belediye başkanımız olması nedeniyle çağırıp oturduk, arkadaş gel buraya, biz partiliyiz, nedir derdin nedir? Yani bunu kamuoyunda değil de daha özgürce bir yerde paylaşmaları gerekmektedir. Şunu da söyleyeyim ben size. Cumhuriyet Halk Partisi'nin ben üyesi değilim. 1,5 yıldan beri üyeliğimde istifa ettim. Ama ben hiçbir zaman Cumhuriyet Halk Partisi'nin bana kişilerin davrandığını, Cumhuriyet Halk Partisi'ni kamuoyunda eleştirerek bir yere varmanın söz konusu değildir. Daha önceki bir konuşmamda bir şey de arz etmiştim. Takdir edersiniz ki artık kimse sağa sola gitmeyecek. Cumhuriyet Halk Partisi'nin toparlanma zamanıdır. Herkes birlik beraber olacak. Kimse kongrelerden çıktıktan sonra el sıkışacak, öpüşecek ve Cumhuriyet Halk Partisi'ni nasıl büyütürüz hesabına girmesi gerekirken maalesef kongrelerden çıkanlar, ki bu önceden de beyan etmiştim, takdir edersiniz. Ne yazık ki Bizans oyunları bir türlü bitmiyor Cumhuriyet Halk Partisi'nde.
Hemen onlardan bir tanesini daha belirtelim. Çok kısa bir zaman içinde Kepez'den biliyorsunuz CHP'li Sayın Süleyman Acar meclis üyesi, o da AK Parti'ye geçti.
Efendim o gün il başkanı tamamen ondan sorumlu il başkanı Devrim Kök ve AK Parti'den bize gelen Erdal Öner ile ikilinin arasındaki tercihti. Zaten adamın özünde sağcılık vardı. Sağ ilkelere bakıyordu. Onun bilinci içerisinde bu arkadaşı kasa olarak kullanmak isteyenler şimdi tabii partiye bedelini ödetiyorlar.
Nedir bu Önder Önen? Nedir bu Ercan Mertahtun? Yani bunlar birinci sıra büyük meclis şehir üyeleri olduğu için de daha çok diğer ilçelerden de geçtiler. İbradı'dan geçtiler, işte diğer ilçelerden. Bu şekilde meclis üyelerini kaybederek Gücünü kaybediyor Cumhuriyet Halk Partisi. Burada yukarıdaki yöneticiler bunları görüyor ve ödüllendirildi bu kişiler. Milletvekili oldular. Milletvekili oldular. Ön seçimle geldiler. Yani halk da bunu görmüyor. Cumhuriyet Halk Partisi seçmeni de bunu mu görmüyor? Yani nereye koşuyor CHP?
Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin aynen söylediğiniz gibi Büyükşehir Belediye Başkanlığı kaybeden Mustafa Akaydın, çok kötü bir il başkanlığı yapan 24 saat telefonu kapalı olan bir il başkanı Devrim Kök, ne yazık ki bugünkü %50 oy alan AK Parti'nin aynı Cumhuriyet Halk Partisi'nin tabanı da kendi bünyesindeki gibi bazı konuları görmezlikten gelerek partiyi küçültmeye çalışıyorlar. Özellikle bu bölgede mikro milliyetçilik yapılıyor.
Peki şu söylentiler var. Yıldıray Sapan'ın da söylentileri bu. Rahatsızlıklarından birisi de şu. Cumhuriyet Halk Partisi'ne Antalya'da il başkanlığı ve ilçe başkanlıkları yönetmiyor. Tamamıyla Ümit Uysal yönetiyor deniyor.
Şimdi yine daha önceki bir konuşmamızda, basın toplantımızda söylemiştim. Yeni bir yapılanma oldu. Bu yapılanmanın içerisinde de Sayın Başkan var, Ümit Bey var. Dolayısıyla Ümit Bey bu yapılanmanın içerisinde olması nedeniyle yönetimlerin bakış açısı tüzük gereği böyle bir yaklaşımı da birleşebiliyorlar, görüşebiliyorlar. Yani ben de öyle bir durumla geldim. Üç kişinin iki dudağı arasında beni de ihraç kararı alarak yönlendirdiler. Ben hiçbir zaman Sayın Başkan'a kırılmadım, gücenmedim ama o günden itibaren belediye meclis üyeliklerine çok hassas toplantılar, meclis üyelik toplantılarına devamsızlığım hiç olmamıştır. Devam ettim. Dolayısıyla kendisinin almış olduğu kararlara da hep saygılı oldum.
Peki. Siz en yakın şu anda bağımsızsınız. Cumhuriyet Halk Partisi'nden meclis üyesiydiniz ilk girdiğinizde. Yaklaşık 2,5 yıl oldu. Meclis üyesisiniz ve Muratpaşa'yı en yakından takip edenlerden birisiniz. Nasıl Muratpaşa Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetler yeterli mi, başarılı mı buluyorsunuz?
Sayın Başkan projelerde hizmeti halkın ayağına götürmek istiyor. Tabii borçlanmadan hiçbir zaman hiçbir hizmet yerini bulmaz. Hazır para çabuk tükenir gider. Ancak Sayın Başkan'a meclis olarak üçüncü kez yetki verildi. Bu konuda sadece bu paraların gerekçelerini de anlattı. Sadece bu gerekçelerden halka dönük yatırımlar olduğu için başkanı ben burada başarılı buluyorum.
Evet.
Halka yatırım.
Halka yatırım. Evet tabii geçen Onu ben de belirttim.
Yani Sayın Başkan'ın şöyle bir konuyu da belirtmek isterim. Hiçbir zaman Sayın Başkan keyfi alemi hiçbir yerde hiçbir zaman durmaz. Arabaların içerisinde görüşür, oturur vatandaşla hemen gördüğü yerde konuşur. Yani ilişkileri mükemmel.
Ona katılıyorum. Peki bazı haberler oldu bazı gazetelerde. Bu biliyorsunuz Gazi ve şehitlere bağışlanan yerle ilgili. Ben çok beğendim. Çok güzel, atıl bir yerdi. Çok başarılı bir şekilde yer yapıldı. Ama bazı gazeteler işte Gazi ve Şehitler Derneği Başkanı Sayın Ali Kuş, o da belediyede görevli. Ayrıca ona yer verdiler, ona yer tahsis ettiler gibi haberler yaptılar. Ama bu kendisi de başkan olduğu için bu Gazi ve Şehitler Derneği'nin nasıl, yani burada bir şey mi var acaba?
Şimdi demokratik kitle örgütlerine toplu bir bina yapılıyor. Proje var. Sayın Başkan ilk geldiği zaman söylemişti. Tabii şehitlerimizi kamuoyunda onurlandırmazsak, onların üzüntülerini paylaşmazsak, onların güzel bir ortamda yerlerini sağlayamazsak bu bütün siyasetçilerin ayıbıdır. Ancak Sayın Belediye Başkanım Ümit Uysal bu kararı tek başına almadı. Buna AK Partilerle beraber ben de dahil el kaldırdık. Uygun olduğunu dolayı meclisten geçti. O da bu meclisten geçmesi nedeniyle harcamalarını şunu bunu yaparak çok kısa bir zamanda açılışın olacağını, hatta Kemal Kılıçdaroğlu'nun geleceği söylentilerini duydum. Tabii ki tamamen bu olayın kamuoyunda yazılanların gerçekten ciddi bir yönü varsa bir hukuk olayıdır. Yerini varsa bir sorun, Sayın Başkan bu sorunu kendisi de hukukçudur. Yani öyle gelişi güzel gidip oraya kalkıp Ali Kuş'u onurlandırmak açısından değil. Kamuoyunda şehitlerin, gazilerin başkanı olması nedeniyle kamuoyunda taraf olmuştur. Ali Kuş arkadaşımız da bu görevi başarıyla yapıyor. Kendisi de kutluyorum. Çünkü meclis üyeleri olarak bizler kararından geçti. Oranın yapılıp verilmesi.
Evet, bence de çok güzel bir şey yaptı. Çok isabetli bir şey.
İsabetli, evet.
Elektrik santralinin olduğu yerde değil mi? Orası eski.
Eski elektrik santrali oldu. Oranın herhalde şey olarak yapıyor. Tabii gazeteciler arkadaşlarımız görevlerini yapıyor. Ama haklı mıdır, haksız mıdır? Kamuoyu bunu daha sonra değerlendirir.
Bakış açısı işte farklı bakmak. Ben şeyden bakıyorum. Faydalı bir şey yapmışlar. Çok güzel bir şey yapılıyor.
Evet.
Ve gazi ve şehitlerimize adına bir bağış yapıp oraya verip oradan, çünkü gelirler onlara gidecek. Oraya insanlar ziyaret ettiği zaman, oturduğu zaman da değil mi? O gelirler bu derneğe gidecek anladığım kadarıyla.
Şimdi efendim Sayın Başkan bu konuda insan haklarına çok saygılı.
Yani bugün benim kendi konumu gündeme getirmek değil. Ben 23 yıldan beri çok iyi tanırım. Öncelikle insan haklarına, iletişim siyaseti insana dönüktür. Tabii bu gazeteleri bilemiyorum. Hangi gazete bunu nasıl yazıyor, onu bilmem mümkün değil. Okumadım bile. Çünkü imza attığım bir şeyi geri çekmemiz mümkün değil. Çünkü biz imzaladık. Bunu oy birliğiyle aldık. Oy birliğiyle alındı. Burada Ali Kuş'a karşı herhangi bir dikkat alınan bir nokta yok. Sadece kamuoyunda şehitlere sahip çıkma.
Evet, aynen öyle.
Onların da onurluca gidip bir yerde oturup etmeleri. Ali Kuş da oranın başkanıdır. Başkan olmasından dolayı da kendisini de kutladık. Hayırlı olsun dedik. Bundan ibaret.
Ben engellilerle ilgili o evi de çok oradan ayrıldı. Engellilere verdi. Başında da yine meclis üyesi Cem Kotan var.
Evet.
Çok da başarılı yönetiyor orayı. Arada bir gidiyorum, bakıyorum.
Evet.
Ben hani bir gün bir yerde ifade veriyordum. Bir haber yakalamıştık. Daha doğrusu yanlış yapanların videosunu da yayınlamıştık. Sayın savcı bana demişti ki ya sen polis misin, hakim misin, savcı mısın? Siyasiler kendi aralarında hediye alır verir. Ne karışıyorsun demiş idi. Ben de evet, Türk milleti adına biz basın mensupları yargı görevliliğini de yapıyoruz. Hakimliği, savcılığı, polisliği hepsini yapmak zorundayız. Eğer biz bunları yapmaz isek ve bu haberleri de girmez isek ne olur? Haliyle burası çok başıboş yerler olur. Onun için Allah korusun diyoruz ve biz milletimiz adına haber yapıyoruz. Milletimiz adına gidiyoruz, denetliyoruz. Evet, ben görev üstlenmişim. Gidiyorum, bakıyorum. Belediyenin kurumları çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Benim asli görevim. Ben gazeteciysem, haberciysem, televizyon habercisiysem gitmek zorundayım değil mi?
Evet.
Yan gelip yatmak durumunda değilim.
Evet. Evet. Değil. Tabii. Yani Cevdet Bey, ben şunu şöyle söyleyeyim.
Rahatsız oluyorlar efendim.
Ben sizi kutluyorum. Antalya'da gerçekten Antalyalı'nın haklarını koruyorsunuz. Vatandaşın hak ve hukukunu koruyorsunuz. Siz kendi adınıza bir talebiniz yok.
Olmadığı gibi hayatımı da tehlikeye atıyorum canım bazen.
Olmadığı gibi de evet, zaman zaman da risklerin içine giriyorsunuz.
<laughs> Evet. Evet.
Bu anlamda ben şahsen sizi tebrik ediyorum ve kutluyorum.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Yani bu başarılarınızın devamını da diliyorum.
Teşekkür ederim.
Bugün ben bir meclis üyesi olarak, bağımsız olarak belediyeye hiç gitmiyorum. Bir katkım yok. Sayın Başkan, ben mahkememin sonucunu almadan Sayın Başkan'a söyledim. Ben bir katkı sunamıyorum. Ben halkın içindeyim. Eksik ve noksanlarımı gerektiği zaman gerektiği yetkili bilgi yerlere bilgi sunuyorum. Vatandaşın gördüğüm eksik ve noksanlarını o kanaldan gidiyoruz. Sayın Başkan, kendisini ben burada kutluyorum. Ama parti içi olayı şu anda beni de çok ilgilendirmiyor.
Neden ilgilendirmiyor? Ben geçmişte söylediğim gibi partili arkadaşlar birbirine saygılı olmak zorunda. Hele hele geçmişin il başkanları, ilçe başkanları, tekrar söylüyorum, kişilere kızarak bu parti hiç kimsenin hakkı yoktur. Yani partinin kamuoyunda küçültmeye, yanlış bilgiler vermeye. Onun için ben Sayın bugünkü il başkanı'dan şu konuyu rica ediyorum. Öncelikle disiplin yolları açıktır. Herkes kolay harcar. Ancak insanlar harcarken insan kazanma yöntemi nedir? Partinin büyümesinin tek bir yolu vardır. Emek hırsızlığı değil. Emek hırsızlığı olmayacak. Emeğin üstüne oturulmayacak. Örgütü genişletmek, büyütmek, dahasını yapmak ki o zaman emek verdiğin konu ortaya çıkar. Örneğin geçen dönemde söylemiştim. Sayın İl Başkanı'na burada bir çağrım var. Şimdi bütün köprüler karayolları tarafından yapılıyor. Bir il başkanı çıkıp da bunu halka anlatamaz mı? Söyleyemez mi? Antalya'da belediye başkanı icraatını çıkıp basın toplantısı yaparak anlatamaz mı? Yani Sayın Başkan, belediye başkanı kendisi her türlü ne yaparsa yapsın ama halka tanıtımını, icraatını, gereğini yapmazsa o halk o başkanı ne yaptığını bilmez. 3-5 kişinin dışında. Ben il başkanından, ilçe başkanından rica ediyorum. Oralarda kulisler yerine, ekipleşme yerine
Ama Muratpaşa ilçe başkanının hakkını yeme.
ben oy verdim arkadaşıma.
Ahmet Kumbul o mezbaralik binadan, ilçe binasından pırıl pırıl çok güzel bir binaya taşıdı.
Daha onu kutluyorum. O işini görevler ayrı ayrıdır.
Yani onu ben de çok tebrik ediyorum.
Tebrik ediyorum.
Söz vermişti, programıma katılmıştı ve sözünü yerine getirdi. Buradan kendisini tekrar tebrik ediyorum.
Efendim oy verdim. Oy verdiğim ki ilçe başkanının icraatını bekliyorum.
Ahmet Kumbul'u. Evet.
Bu icraat bina almakla olmuyor. Bina almakla da olmuyor. Halka açılacaklar. Esnafa açılacaklar.
Bundan sonra açılacak. Açılacak.
Esnafın derdi nedir? İşleri nasıldır? Yani kimse kimseyi tanıyıp bilmiyor. Bu anlamda ben tabii bir eski Cumhuriyet Halk Partili olarak kendi ruhumu ifade etmeye çalışıyorum. Onun için il başkanı Sayın Esen Bey'i ben tekrar bu tür olaylarda Muratpaşa Belediye Başkanı'nın icraatlarını anlatmaya davet ediyorum halka.
Ama o biliyorsunuz bir yerlerin avukatlığını yapıyor. Yapmak durumunda para kazanması lazım. Bir kurum var meşhur.
Biliyorum.
Bir malum.
Biliyorum.
O kuruma borcu olanlar, elektriklerini ödeyemeyenlerin işte haciz işlemleriyle ilgili bir hukuk bürosu var. Haliyle para kazanması lazım. Onun için belki yoğunluğu var, ilgilenemiyor.
Ben yoğunluğunu pek inanmıyorum. Zaman ayarlayacak.
Mutlaka kendisinin ruhunda da vardır ama böyle dar kadro içerisinde hareket edilmemeli. Biraz açılmalarını rica ediyorum. Ben Cumhuriyet Halk Parti'ye dönerim veya dönmem.
Evet.
Ama benim geçmiş deneyim ve tecrübelerimi ifade ediyorum. Vatandaşın elini sıksınlar.
Bu arada buradan soruyoruz Sayın Semih Esen'e de niçin CLK ile ilgili eylemler durdu? Ne oldu da birdenbire kesildi? Halihazırda vatandaşın cebi yanıyor. Antalya'da çok farklı şeyler oluyor bu konuyla ilgili. Yer yer basında mutlaka takip ediyordur ama birdenbire kesildi.
Ben şuradan söylemek istiyorum. Bugün AK Parti'nin grubuna buradan ben de çok teşekkür ediyorum. Cemal Bey gerçekten kendi politikalarıyla gerçekten samimi bir şekilde insanlara nasıl ilgilendiğini biraz Cumhuriyet Halk Partisi meclis üyeleri de ilgilenmelerini rica ediyorum. Siyaset öyle gider, başka türlü gitmez. El sıkacaksın vatandaşın elini. Çıkacaksın, dolaşacaksın. Yani gidip oturmak, belediye içerisinde durmak, çay kahve içmek de olmuyor.
Ama bunu Sayın Ümit Uysal çok başarılı yapıyor. Mahalle mahalle geziyor. Herhangi bir partili gözetmeksizin yapıyor görevini.
Ben Sayın Başkanıma teşekkür ederim. Başkanım ben yaptığı icraatları
Ama onun gibi diyorsun meclis üyeleri de seçilmiş kişilerin de sokakta olması lazım değil mi?
birlikte seçilmez kişiler yürüdü, sokakta olması gerekiyor. Ben şunu söylüyorum. Sayın Başkan'ın politikalarını, siyasetini insan odaklı yaptığını daha önce de konuştum. Biraz önce konuşma başında yaptım. Fakat bunu kamuoyuna duyuracak birileri olması lazım.
Evet. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Muratpaşa Belediye Başkanı
İcraatları var ama tanıtımı yok.
var.
Halka.
O Halk TV'ye çıkıyor canım. <laughs> Bugün <laughs> bizim yayınımız varken olmuşken belki o da o arada Halk TV'de olacak. İcraatlarını herhalde anlatacak. Ama alt grubunda anlatması lazım. En önemlisi İl başkanlığının çalışması lazım diyorsunuz. Cumhuriyet Halk Partisi Antalya İl Başkanlığı'nın çalışmadığını ve çok başarılı olmadığını telaffuz ediyorsunuz anladığım kadarıyla.
Aynen öyle. Çünkü Sayın
Semih Esen.
Semih Esen arkadaşımız dürüst, uygun, avukat, çok başarılı olabilmesi için biraz daha buradan yukarıya doğru farkını göstermesi gerekiyor.
Yani biz öz eleştiri yapıyoruz kendisine, yoksa kişiliğine karşı hiç on numara bir insan tabii dedi.
Öz eleştiri yapıyoruz. Hayır, hayır, hayır. Kesinlikle 10 numara bir arkadaşımız. Onda bir sıkıntımız yoktur. Ben açılım yönünden söylüyorum. Evet. Şimdi Cevdet Bey inanın o partinin önünden geçerken içim parçalanıyor. 14 yıl yöneticilik yaptım. Neden yüreğim sızlıyor? 4 tane yaşlı orada çay içmek için o kapının önünde bekliyorlar.
Yani orası dolup taşması gerekirken merkezi bir yer ama göremiyoruz. Delege seçimleri Sayın Esen bunu bilmiyor mu? 6 kişiyle 7 kişiyle mahallelerde çok yerlerde delege seçimi oldu. Bunlar etik değil. Bunları konuşacaksın ki konuştukça çoğalsın. Öyle yok, öyle yok. İşte o zaman tüzük size de döner bir gün.
Değil mi?
Evet, tüzük bir gün size de döner.
Peki. Bize ayrılan süre bu kadar. Var mı son ilave edeceğiniz bir şey?
Ben buraya çağırarak benimle Antalya ve Türkiye siyasetini paylaştığınız bu imkanı tanıdığınız için çok teşekkür ediyorum. Ben görevde bulunan belediye başkanıma başarıların devamını diliyorum. Sayın Belediye Başkanım, bugüne kadar tekrar söylüyorum, benle görev verse de vermese de, komisyonlarda görev verse de vermese de ben Ümit Uysal'ın her zaman arkasındayım. Bugün de arkasındayım, yarın da arkasındayım.
Bir bağımsız meclis üyesi olarak.
Meclis üyesi olarak hiçbir sıkıntım yoktur ama buradan bir kere daha teyit ediyorum. Milliyetçi Hareket Partisi ve Sayın Mustafa Bey grup sözcüsüyle Cemal Bey ve grubuna buradan da ayrıca çok teşekkür ederim. Gerçekten birlik ve beraberlik içerisinden Murat Paşa'nın hizmeti anlayışı içerisinden çok güzel bir Sayın Belediye Başkanıma destek veriyorlar. Onları da buradan tebrik ediyorum ve kutluyorum. Her şey halk için.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet, Sayın Mahmut Yıldırım, Muratpaşa Belediyesi bağımsız meclis üyesi Sayın Mahmut Yıldırım bizlerleydi. Bize fikir ve bilgilerini paylaştığı için kendisine de tekrar teşekkür ediyoruz. Evet, bir başka programda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın ama önce özgür kalın.